Herkese merhaba. Adler'le devam ediyoruz. Alfred Adler bin dokuz yüz on iki yılında Freud'un peşine takılıyor. Aslında kendisi e, Freud gibi bir Yahudi değil, e, Hristiyan ve şöyle bir özelliği var. E, Freud'un aslında yaşadığı dezavantajlı o kültürel kodları yaşamamış bakıldığında. Ama Adler'in de defekti şu, çok kötü bir çocukluk yaşamış, hastalıklarla mücadele etmiş ama nihayetinde bir tıp doktoru olarak bütün bu hastalıklarını ödünlemiş. Çünkü bu hikayeyi özellikle anlatıyorum, birazdan bir bağlantı kuracağız. Alfred Adler'le Freud'un yolları bir yere kadar birlikte giderken, Freud gerçekten Adler'i desteklerken, Adler'in farklı düşünceleri sebebiyle Freud ne yapmış? Adler'le yollarını ayırmış. Freud çok baskın bir karakter. Kendi düşüncesinin dışında düşüncelere çok da fazla yer vermeyi isteyen bir insan değil. Dolayısıyla Alfred Adler'e de bu şekilde bir yol ayrımına gitmek durumunda kalmışlar. Ama Alfred Adler'in Bireysel Psikoloji diye bir kitabı var. Onu üniversitede okumuştum ben. E, tavsiye ederim. Okuyanlar, ilk okuduğumda da aynı şeyi hissetmiştim. Hala da aynı şeyi düşünüyorum. E, Bireysel Psikoloji kitabını okuduğunuzda şunu anlıyorsunuz. Sanki bir psikanalitik terapi değil de sanki bir hümanist kuram, e, hani okur gibi bir mantık var. Bunun sebebi şu, aslında pek çok, hani bunu yıllar sonra öğrenmiştim ben ama hani doğru bir çıkarım yapmışım o zamanlar. Ee, aslında pek çok kuramcı da zaten Adler'i böyle yorumluyor. Aslında Adler'e baktığımızda diyorlar ki Alfred Adler bütüncül ve hümanist psikolojinin ilk öncülerinden biridir. Aslında süreç Adler'le birlikte başlamıştır diyoruz. Peki ne oldu da yani Freud'la aralarında ne yaşandı, e, nasıl bir mantık ortaya çıktı, Adler kuramında neyi savunuyordu? Asla unutmamanız gereken bir kavram, sosyal ilgi kavramı. Alfred Adler'i farklı kılan buydu. Alfred Adler, evet Freud'un dediği erken çocukluğa önem verdi, erken çocukluğun önemli olduğunu düşündü ama aslında insanın bir sosyal bağlamda yaşadığına inandı. Dolayısıyla da kuramını bu yönde şekillendirdi. Bu Freud'un çok kabul edeceği bir hareket değildi açıkçası. Hatta Freud'a göre bu bir meydan okumaydı. Peki bakalım birazcık daha Adler'in kuramının detaylarına bakalım. Ee, Adler kuramında şundan bahsediyor. İnsan doğasına baktığımızda insan diyor sosyal bir varlıktır. Freud'un dediği gibi Freud'un kuramı dürtü kuramıdır. Freud'un dediği gibi insan sadece dürtüsel bir varlık değildir. Dürtüleriyle hareket eden bir varlık değildir diye düşünüyor. İlk defa subjektif değerleri terapiye kazandıran kişidir Alfred Adler. Değer gibi, inanç gibi kavramları psikoterapiye uyarlamıştır. Bu çok önemli bir değişimdir aslında.
Aynı zamanda Adler hani o Gestalt'ın dediği mantığı da birazcık e, önceler. Şöyle ki e, Gestalt'ta psikolojik çevre her zaman fiziksel çevreden daha önemlidir ya. Alfred Adler de kuramında şunu savunuyor. Diyor ki aslında diyor insanın kendini nasıl algıladığı gerçeklik algısından çok daha önemlidir. Yani dışarıdaki hayat, dışarıdaki koşullar ve dışarıdaki algı ne olursa olsun insanın kendini algılama biçimi onu etkiler. Bu kendimize verdiğimiz ya da vermediğimiz değeri de aslında ortaya koyan bir durumdur. Yani sen e, nasıl algılıyorsun kendini, kendine nasıl bakıyorsun, benlik algın nedir? Bunların hepsi ileride hümanistler tarafından zaten konuşuluyor olacak. Şimdi dolayısıyla insan doğası böyle Freud gibi kötümser bir anlayışta zaten görmüyoruz. Sosyal ilgi ve ait olma kavramı Alfred Adler'in en önemli kavramı. Arkadaşlar Adler şunu söyler. Der ki sosyal ilgi her zaman önce gelir. İnsan her zaman ait olmak ister. İnsan her zaman diğerleriyle bir arada anlam bulur. E, dolayısıyla da Freud'un dediği gibi aslında değildir olaylar. Yani bu noktada Adler haklıdır aslında. Yani Freud biraz katıdır bu noktada. Dolayısıyla da Adler'in bakış açısında insan toplumsal bir e, kurallar ve toplumsal bir süreç içerisinde kendini bulur, kendini var eder ve nihayetinde anlam dediğimiz şey de sosyalizasyon süreci içinde ortaya çıkar. Dolayısıyla da aslında bizim dünyada ya da toplumun içerisindeki yer edinme duygumuz, toplumsal statüler, e, prestij, itibar dediğimiz durumlar bizim eylemlerimizi ve davranışlarımızı etkiler diyor Adler kuramında. E, sosyal ilgi kavramını cebimize koyduk. Sosyal ilgi Adler'in kavramı. Devam ediyorum. Adler'in çok önemli kavramlarından bir tanesi de aşağılık kompleksi ve üstünlük çabası kavramları. Aşağılık kompleksi dediği şey Adler'in çocukluğuna kadar giden bir kavramdır. Az önce dedim ya, Adler hastalıklarla mücadele etmiş bir insandır ve bu hastalıklarla mücadele ederken çocukken ailesi şöyle demiştir Adler için: ya bu yakında ölür. Öldürmeyin Allah öldürmüyor gençler, yani yapacak bir şey yok. Adler ölmediği gibi dünyaya yine kendi ismini e, kazıyan kişilerden bir tanesi. Bir Freud değil belki ama yine de çok önemli bir insan. Alfred Adler bu süreçte sürekli olarak abisiyle bir rekabet halinde olduğunu söylüyor kendi yazdığı kitabında.
Artı bu da yetmiyor. Aslında diyor o fiziksel sıkıntılar, o hastalıktan gelen durumlar benim kendimi o kadar kötü hissetmeme sebep oluyordu ki en sonunda diyor kendi aşağılık duygumu fark ettim ve kendi aşağılık kompleksimden kurtulmak için her şeyi yaptım. Aslında Adler için aşağılık kompleksi kavramı ilk başta fiziksel bir engellenme ile alakalıdır. Ama sonrasında Adler bunu daha da genişletir. Hayatımızdaki sosyal engellenme, fiziksel engellenme, işte psikolojik engellenme, bunların tamamından kaynaklanan bir aşağılık duygusunun insanları etkilediğini savunur. Ve Freud diyorum, Freud beni andı. Adler der ki aslında yaptığımız bütün eylemler içimizdeki aşağılık kompleksinden kurtulmak içindir. Bütün hikaye budur. Biz para kazanarak, evlenerek, çocuk sahibi olarak biz ne yapmaya çalışıyoruzdur? İçimizdeki aşağılık kompleksinden kurtulup sosyal aidiyeti sağlamak istiyoruzdur diyor. Adler'in kuramında bir şey daha var, üstünlük çabası. Şimdi burada bir şeyi düzeltmek istiyorum arkadaşlar. O da şu. Üstünlük çabası dediği şey Adler'in e, benim bir başkasından üstün olmam değil. Benim bir gün öncesinden daha iyi bir düzeyde olmamdır. Bunu asla unutmayın. İnsanın kendisiyle ilgili mücadelesini ifade eder aslına bakarsanız. O yüzden de biz Adler'in kuramında şuna bakıyoruz. Ben diğerlerinden üstün olma gibi bir gayem yok aslında. Benim üstünlük çabamın sebebi benim. Ben kendimden daha iyi bir noktada olmalıyım. Yani şundan bahsediyor. Ee, bu konuda yani yaptığın işle alakalı kendini geliştirmen, kendine değer vermen, kendine değer katman, işine değer katman seni bir öncekinden daha iyi bir noktaya getirecektir. Mantık budur. O yüzden de biz hayatımız boyunca aşağılık kompleksinden kurtulup ne yaparız? Üstünlük çabası kazanmaya çalışırız diyor. Mesela şöyle bir örnek yazdım buraya. Acizlikten güçlü olmaya giden yoldur. Yani insanlar kendilerini aciz görebilir e, ama önemli olan içindeki gücü fark edip hani o ileride Maslow'un kendini gerçekleştirme ve gizil güç diyeceği potansiyeli keşfedip güçlü olabilmektir. Bu çok daha anlamlıdır diyor. Yine Adler'in kavramlarından bir tanesi yaşam stili kavramı. Yaşam stili hayat boyunca yaptığımız her şeyi kapsıyor aslında. Aileden gelen yetiştirmeler, eğitim hayatımız, kendi bireysel yaşantılarımız, bunların hepsi önemlidir. Ve birey kendi yaşamını ne yapar? Bir eğilim olarak ortaya koyar. Yaşam stili ne zamanlar kendini göstermeye başlar? Adler'e göre dört yaşından sonra, beş yaşından sonra yaşam stilimizi, tarzımızı ortaya koymaya başlarız. Dikkat ettiyseniz aslında Adler için de çok önemlidir. Yani nihayetinde bakıldığında erken çocukluk yaşantısının önemini asla reddetmez. Ama buradaki fark nedir? Sadece hayat erken çocukluktan ibaret de değildir diye anlatıyor. Adler'in çok sevdiğim bir kavramı daha var. Yani kavramı derken ifade şekli var. Kitabından aldığımız bir şey. Ee, her insan diyor bir aktördür. Her insan bir aktristir. Her insan bir sanatçıdır. O yüzden de Alfred Adler'in e, kuramına baktığımızda e, insan kendi hayatını tuğla tuğla inşa eden ya da kendi hayatını bir roman gibi yazan, kendi hayatını bir şarkı gibi besteleyen yegane varlıktır. Dünyadaki hiçbir canlı bu sanatçı özelliklerine sahip değildir diyor. Devam ediyoruz. Adler'in başka bir kavramı amaçlı, hedefe yönelik davranış demektir. Orada da şundan bahsediyor. Adler'e göre her insanın dünyada bir amacı vardır. Ben burada şöyle bir soru bekliyorum. Dikkat edin. Kurgusal finalizm kavramı. Kurgusal finalizm şu anlama geliyor. İnsana yol gösteren düşsel hedefler. Kurgu, final, hani hedef, sonuç. Şöyle düşünün, her birimizin hayata dair amaçları var ve her birimiz bu amaçları bir sanatçı gibi örüp işliyoruz ve o amaca doğru gidiyoruz. İşte biz buna kurgusal finalizm diyeceğiz. Erkeksi protesto sınavda soru olarak çıktı. Hatırlayanlar vardır belki. Özellikle ataerkil toplumlarda kadınlara yüklenen anlamlar çok farklı. Daha doğrusu şöyle söylemem gerekir, bu bizim toplumumuzda da böyle. Kadınların çok e, değerli olmamasıyla alakalı bir şey. Yani düşünün ki e, ataerkil, yani erkek egemen toplumlarda kadınların işte çalışması da eleştirilen bir şey, çalışmaması da eleştirilen bir şey. İşte ne bileyim evlenmeyle alakalı düşünceler çok farklı. E, dolayısıyla da insanlar kadınlara çok ciddi anlamda bir baskı yapıyorlar, baskı yaratıyorlar. Bu ataerkil toplumlarda çok daha yoğun. Peki ataerkil toplumda gelen bu baskıdan dolayı kadınlar ne yapıyorlar? Erkeksi protesto geliştiriyorlar. Sınav sorusuydu. Erkeksi protesto iki şekilde ortaya çıkıyor. Ya kadınlar gerçekten erkekler gibi erkeklerin yaptığı rolleri üstleniyorlar, bunu ortaya koyuyorlar ya da ya da kadınlığını çok daha fazla vurguluyorlar. Bakın iki şekilde erkeksi protesto ortaya çıkar. Ya ne yapar? Erkekler gibi aynı rolleri üstlenir ya da kadınlığını çok fazla ön plana çıkartarak bir şekilde bu protest, protestoyu ortaya koyar diyoruz. Sınavda da soru olarak geldi. Burası önemli.
Alfred Adler'e göre her birimizin yaşam görevleri var. Ve bu yaşam görevleri temelde üç tane. Birincisi arkadaşlık kurma, sosyal aidiyet kazanma. İnsanlarla sosyal bağlarımın güçlü olması anlamına geliyor. Ben bunu kendi öğrencilerime derslerde de söylüyorum. Ruh sağlığını iyi eden şeylerden bir tanesi insanın sosyalleşmesidir. Sosyal kanallarının açık olmasıdır. E, bu da insanı ne yapar? Ayakta tutan bir durumdur diyoruz. İkincisi yakın ilişki kurma. Yani aşk ve evlilikten bahsediyoruz. Eş seçimi olabilir, duygusal bir ilişki olabilir, bir partner olabilir. Dolayısıyla da insanların aşk ve evlilik gibi ilişkiler ortaya koyabiliyor olması insanların yine yaşam görevlerinden bir tanesi olacaktır. Başka bir şey, toplumsal ilişki. Toplumsal ilişki topluma değer katabilmekle alakalı bir durumdur. Yani şundan bahsediyor Adler. Ee, sen bir meslek yaparak yaptığın işle ne yaparsın? Topluma katkı sunabilirsin. Bir doktor olursun ve insanları iyileştirirsin, e, devlete katkın olur, insanlara katkın olur gibi. Dolayısıyla da temelde üç tane yaşam görevimiz vardır diyoruz. Şu, sonra Adler yaşam görevlerinden yola çıkarak yeni bir bağlantı kurar kavramlarında ve karakterlerden bahseder. Karakter tiplerinden, ben buraya tipoloji olarak ifade ettim. Karakter tipolojisinden bahseder. Şimdi bakıldığında e, iki tane kriter vardır. <clears throat> Kriterlerimiz şudur. Birincisi sosyal ilgidir. İkincisi de etkinlik derecesidir. Yani Adler'in dört tane tipi vardır ve bu dört tane tipte iki tane kriter vardır. Üstteki kriter sosyal ilgiyi anlatacak, alttaki de etkinlik derecesini anlatacak. Ama ondan önce şu iki kavramı açıklığa kavuşturalım. Bizim kriterlerimiz ne anlama geliyor? Sosyal ilgiden bahsetmiştim. İnsanların sosyalleşme sürecidir. Topluma ilgi duyması, yönelmesi anlamına gelir. Toplumsal yönelim olarak da düşünebilirsiniz. Etkinlik derecesi ise insanların yaşam içerisindeki enerjilerine ve canlılıklarına bakılır. Bazı insanların enerjisi daha yüksektir, bazılarının daha düşüktür. Peki bakalım Adler'in tiplerinde bu nasıl? <clears throat> Neymiş? Şimdi okumaya başlarsam burayı, baskın tiplerin sosyal ilgileri düşüktür ama etkinlik düzeyleri yüksektir. Bu insanlar saldırgan insanlardır. İnsanlarla ilişkileri zayıftır ama insanlara yönelik etkinlik düzeyleri çok fazladır. Bu etkinlik bazen küfür, bazen hakaret, bazen saldırganlığa kadar giden bir yapı ortaya koyacaktır diyoruz.
Alıcı tiplerin e, sosyal ilgileri yüksektir. Ama etkinlik düzeyleri düşük olduğu için başkalarının sırtından geçinen insanlar olarak da düşünebilirsiniz bunları. Kaçınan tipler maalesef sosyal ilgisi de düşüktür, etkinlik derecesi de düşüktür. Genelde insanlarla ilişkileri zayıf olan, daha pasif, daha çekingen, daha hani bunu demek istemiyorum ama hani tırnak içinde söylüyorum, daha ezik dediğimiz insanlar bu noktaya girerler diyoruz. O yüzden de kaçınan tiplerin de böyle bir özelliği var. Peki bu tarafa baktığımda sosyal yetkin tip aslında en çok istediğimizdir. Şöyle ki sosyal yetkin tipler hem sosyal ilgileri yüksek insanlardır hem de aynı zamanda etkinlik dereceleri de yüksektir. Yani hayatın içinde var olup gerçekten üreten, zenginleştiren, kendine ve topluma değer katan insanlar olarak da düşünebilirsiniz. Adler'in kuramında bunlar oldukça önemli. Şimdi buraya kadarki kısımda aslında ben burada sadece Adler'in temel kavramlarını anlatmış oldum. E, dolayısıyla da Adler'in temel kavramlarından son bir kavramı daha konuşmak istiyorum: kardeş sırası. Belki daha önce bahsetmişimdir kardeş sırasından ya da doğum sırasından şu anlama geliyor. E, Adler'e göre ailede kaçıncı kardeş olduğumuz bizim kişiliğimiz üzerinde etki sağlıyor. Ha şöyle diyemem size, yani Adler de bunu savunmuyor. Hani işte doğum sıran kesin büyük çocuksan kesin böylesindir demiyor. Sadece şöyle bir durum var. Aslında kaçıncı kardeş olduğumuz ya da ailede <clears throat> kaçıncı çocuk olduğumuz bizim kişiliğimiz hakkında fikir veriyor. Büyük çocuklarla alakalı Adler şöyle söylüyor. Aslında ailede ilgiyi en çok alandır. Ee, ailenin ilk çocuğusundur. <laughs> Ailenin ilk çocuğusundur. Ailenin ilk çocuğu olmanın verdiği bir şey vardır. Mesela e, işte ne bileyim, bütün ilgi sana gider, bütün ihtiyaç, hani böyle gözüne bakarlar. Ben ablamda da bunu gördüm. Tualp mesela doğduğunda Tualp'e ne kadar hassastı. Kutalp doğduktan sonra Kutalp böyle çocuk yuvarlanıp duruyordu. Hani ablama şey dedim, sanki bu çocuk üvey yani, hani buna niye bakmıyor falan deyip dalga geçiyordum yani. Aslında öyle oluyor. Yani büyük çocuğun üzerine titriyoruz ve büyük çocuk aslında bir saltanatla dünyaya geliyor. Ve bu saltanatın doğal olarak hakkı olduğunu düşünüyor. Çünkü o ilk çocuk, ilk çocuk olmanın verdiği bir güç, doğal bir güçten e, besleniyor. Ve bu gücü hiçbir zaman kaybetmek istemediğini söylüyor Adler. Diyor ki sürekli olarak kendini ve tahtını korumak ister. Ama hayat öyle gitmez. Fetret kavgaları çıkabilir, taht sarsılabilir ve imparatorluklar yıkılabilir.
Peki ne oluyor? Yeni bir kardeş doğduğu anda taht zaten maalesef yerle bir olmuş oluyor. Aslında Adler de şunu söylüyor. Sonuçta diyor büyük çocukların bu sürekli olarak rekabet mücadelesi her zaman hayatları boyunca devam eder. Bitmez yani anlayacağınız ve e, toplumda da büyük çocukların suça ve şiddete daha eğilimli olduğunu da e, vurguluyor kuramında. İkinci çocuklar için aslında hem şanslı hem şanssızlar diyebiliriz. Çünkü doğduğu andan itibaren karşısında bir rakibi var ve o rakibiyle aslında mücadele ediyor. Ve Adler diyor ki aslında ikinci çocuklar genelde birinci çocuğun tam aksi yeteneklere ve ilgilere sahiptirler. Yani aslında birinci çocuğun ilgilenmediği pek çok şeyle ikinci çocuklar daha haşır neşir görünüyor olabilirler diye de anlatıyor.
Peki hocam bir şey soracağım. Fark eder mi ki e, bu çocuk yani büyük çocuk büyük şey mi kız mı oğlan mı?
Fark etmiyor.
Hiç fark
Fark etmiyor. Cinsiyetten bahsetmiyor çünkü. Etrabi Hanım çok güzel bir soru sordu bu arada. Hani cinsiyet fark ediyor mu falan diye. Yani cinsiyete vurgu yapmıyor ama e, nihayetinde büyük ve küçük olmanın etkilediğini söylüyor. Adler de bu arada ikinci çocuktur kendisi. E, üçüncü çocuksanız benim gibi, ortancaysanız. <laughs> Bu çok kötü bir şey, evet. E, hayatımda bir daha dünyaya gelsem asla ortanca olmazdım. Yani bunu seçme hakkım olsaydı, bana böyle bir tercih sunulsaydı asla olmazdım. Çünkü sürekli olarak Adler de bunu çok vurgular. Ailede e, ya küçüksün ya büyüksün. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Yani evet yani küçük ya da büyüksün ama işlerine gelince küçüksün, işlerine gelince büyüksün. İşlerine gelince bulaş, bulaşıkları sen yıkarsın, işlerine gelmezse de yani e, sen yapmayacaksın. Her bayramda ben mesela ailemde görüyorum bunu. Her bayramda şöyle bir şey yaşanıyor ya. Mesela işte ablamla kız kardeşim de var mesela. E, hepsini çok seviyorum tabii ki ama yani ben biraz pratik bir insanım. Hemen böyle mutfak falan böyle toparlıyorum. Ondan sonra annemdeki tepki şu. Ayşegül tatlıyı getir. Bir gün dedim ki senin tek çocuğun ben miyim ya? Ben miyim dedim yani senin tek çocuğun. Bak dedim ablam var, işte kardeşim var. Dedim onlara söyle. Yok. Sen ortancaysan o tatlıyı getireceksin kardeşim. Getireceksin yani bu kadar. Gerçek ekmek almaya, hayatımın travması benim ekmek almadır mesela. Böyle bir şey olabilir mi? Geçen Instagram'dan paylaştım. Yani bana ekmek al dediklerinde ben ekmek yapıyorum. Ekmek yapmayı öğrendim yani. Çünkü <laughs> hayata uyum sağlıyorum. Şöyle söyleyeyim. Ee, küçük kardeşim gitmez küçük olduğu için. Ablam gitmez büyük olduğu için. Kim gider? Ayşegül tam sofraya oturacakken karnı da acıkmış böyle artık hani hazırken, motiveyken anneden şöyle bir ses gelir. Ayşegül git ekmek al gel ya da yoğurt. Git yoğurt al gel.
Yani hayatımda ekmek ve yoğurt alma deyince aklıma çok garip şeyler geliyor o yüzden benim. Ortanca olmakla alakalı. Ama Adler'in yorumu şu, e, ortanca çocuklar evde çok böyle ezik e, ya da ezilmiş kalsalar bile dışarıdaki hayatta kendilerini daha iyi ifade ederler. Çünkü dışarıdaki hayatta ortanca değillerdir. Böyle bir özellik var. Bir de şunu söyleyeyim. Dört kardeşse mesela bizim gibi dört kardeşse diyor, birinci çocukla üçüncü çocuk aslında aynı özellikler gösterebilir. Yani benim hayattaki en yakın dostum ablamdır. Ee, ablamla biz çok benzeriz. Yani yapı olarak da çok benzeriz. Ba- bazen diyor ortanca değil de büyük çocuk gibi de davranabilir. O da ailenin konumuyla alakalı. Küçük çocuklar için daha böyle mücadeleden yoksun, daha şımarık olduğunu Adler de söylüyor. Bu hakikaten gerçekte de böyle. Tek çocuklar için baktığımızda ise tek çocuklar e, hakikaten yani şöyle bir şey söyleyeyim, bu eleştiriye açık bir durum ama ailenin yetiştirmesi burada önemli. Mesela çok tanıdığım tek çocuklar var. Hani gerçekten çok olgun, çok böyle hani sakin, gerçekten paylaşıma çok açık. Ama bazı tek çocuklar var ki hakikaten paylaşmaktan e, geri duran, asla böyle bir şey istemeyen, asla böyle bir derdi olmayan ve gerçekten o hmm, ajite ve şımarık tarafını ortaya koyan tek çocuklar da var.
Hocam mesela Ali tek çocuk ama hep paylaşır.
Hepim E, yani o çok olgun bir çocuk ama. Yani mesela işte Etrabi Hanım'ın çocuğu da öyle mesela çok gerçekten çok olgun bir çocuk yani, değil mi?
Gerçekten yani paylaşımı çok iyi.
Tek çocuk gibi durmuyor yani bakıldığında.
Yok.
Yani dolayısıyla da e, kaçıncı kardeş olduğunuza dair şöyle bir düşünebilirsiniz siz de. Yaşadığınız sıkıntılara bir bakın, çektiğiniz acıları bir düşünün, neymiş o acılar, nelermiş yani bir bakın bakalım. E, ondan sonra kendinizdeki hasarları daha net görebilirsiniz diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar, Adler'in temel kavramlarını yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Adler'in terapötik sürecini inceleyeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.